Yani doğal olarak onu da iyi kapattılar. Çok fazla etkinliğini e, ortaya koyamadı. Biz de ondan sonra o değişikliği yapmaya e, gereği duyduk ve e, zaten Erik girdikten sonra ciddi anlamda etkili oldu. E, bize çok katkı yaptı. Yani bunlar normaldir. Bazen bu tür e, oyuncular performanslarında düşüşler olabilir. Bizim için en büyük kayıp Eser'dir. Yani onun Karşıyaka maçında aldığı darbeden sonra e, ki geçirdiğimiz üç dört günlük süreç bizi hakikaten çok etkiledi. Çünkü tam oturmuş bir forvet hattının bir anda dengesinin bozulması e, bizi bayağı hırpaladı. Belki e, onun olması bugün çok farklı olabilirdi. Artık yapacak bir şey yok. Eser büyük ihtimalle sezonu kapattı gibi. E, İnşallah kalan arkadaşlarımla biz en iyi şekilde mücadelemize devam edeceğiz. Ben tekrar tekrar herkese teşekkür ederim.